Merhaba. Ee, size İngiliz Derin Devleti'nin organizasyonunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şimdi İngiliz Derin Devleti'nin Türkiye'deki operasyonlarından sorumlu kişi Ed Hüseyin isimli bir kişi. Bu kişiyle ilgili çok haber çıktı zaten. Yani Sayın Adnan Oktar bu kişiyi bayağı bir deşifre etti. Şimdi bu kişi Türkiye'de Türkiye aleyhinde faaliyet gösterecek kişileri fonluyor. Yani bunların mali kaynağı bu kişi vasıtasıyla aktarılıyor. Şimdi bunların tabii çeşitli FETÖ'de değişik kişiler, başka bir operasyonda başka kişiler. Fakat Sayın Adnan Oktar aleyhindeki operasyonda ise Fırat Develioğlu'nu, e, Ed Hüseyin'le ilişkideki kişi Fırat Develioğlu, onun kanalıyla bu e, daha altta kalan, alt yani böyle piyon gibi kullandıkları bu Mikrop Ümit lakaplı, Ümit Kuruca vesaire, onları e, yönlendiriyorlar. Bu bir detay.